Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Regaib Kandili hayırlara vesile olmasını dilerim. Tüm Müslümanların kandili mübarek olsun. Bugün size çok güzel bir yazmamın yapım aşamasıyla geldim. Öncelikle yazmamı göstermek istiyorum sizlere. Cıvıl cıvıl <clears throat> turuncu yazmamın rengi, markası Reyyan. Çok güzel bir yazma. Modelim de göstereyim. Modelim de bu. Bunun yapım aşamalarını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben ara mesafesini ayarladım. beş tane zürafa yapıyorum. üç, dört, beşincisini de yapıyorum. İlk yaptığım zürafaya batırıp arkadaşlar böyle iki olana kadar azaltıyorum. Ben yapıp geleyim. Dağı yaptım arkadaşlar. Yaprağa geçtim. Hemen yaprağın da yapım aşamalarını göstereyim. Zürafaya hemen batırıyorum. İkinci zürafayı da yapayım. Tekrar ilk yaptığım zürafaya iğnemi batırıyorum.
Bu sırada çoğaltıyorum arkadaşlar. üç olana kadar üç, bu sırada üç yapıyorum. beş olana kadar çoğaltıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. İlk yaptığım zürafaya tekrar batırıp ben beş olana kadar çoğaltıp geleyim. Videomun çok uzun olmasını istemiyorum. beşe kadar çoğalttım. İlk yaptığım zürafaya batırıyorum iğnemi. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Yanındaki zürafaya batırıyorum. Zürafaya batırdım. <clears throat> Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum.
Zürafaya, filizin yanındaki zürafaya batırıp tekrar bir filiz daha yapıyorum. Aynı yere tekrar batırıp filiz yaptım. Tekrar zürafaya batırıp göstereyim. Yanındaki hemen zürafaya tekrar batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp bir filiz daha yapıyorum. Tekrar aynı yere batırıp filiz yapacağım arkadaşlar. Yaprağımı tamamladım. Evet arkadaşlar, ben ikinci yaprağımı da yaptım. Bu yaprağımı da yazmamı çevirip tersinden yaptım. Onu da size belirteyim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şu kısmı yapacağım arkadaşlar. Orayı da size göstereyim. Şuradaki halkanın içine batırıp iki tane zürafa yapıyorum. Aynı yere tekrar <clears throat> batırıp çoğaltma yapıyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum. Altı olana kadar çoğaltma yapıyorum arkadaşlar. Ben biraz daha ilerletip geleyim.
Şurada birleştirme yapacağım arkadaşlar. Şuraya batırdım iğnemi. Tekrar şuradaki zürafaya iğnemi batırıp şuradaki ipliği de içine alıp devam ediyorum arkadaşlar. Evet, çoğaltma yaptım altıya kadar. Şimdi burayı da göstereyim. İki, üçüncüsünü de yapayım. Şuradaki zürafaya iğnemi batırıyorum. Yanındaki zürafaya batırıyorum iğnemi. Tekrar batırıyorum zürafaya. İğnemi şuraya zürafaya batırıyorum. Aşağıya şuraya batırıp iniyorum. Aynısından tekrar bir tane daha yapıp geleyim. Evet, uçlarına filiz yaptım. Son bir taneyi de sizlerle yapalım. Üç tane filiz yapıyorum. Son bir tane daha yapayım.
Evet, göstereyim. İpliğimi halkanın içine batırıp şuradan geçirip halkanın içine batırıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Geçirip halkanın içine batırıyorum. Şuraya geçirip halkanın içine batırıyorum. Aynı işlemi tekrar iki kez doluyorum. Halkanın içine batırıyorum. Evet arkadaşlar, ben bir tohumu yapıp yap ekledim buraya. İkinci tohumumu da yapayım. Daha önceki videolarımda tohumun nasıl yapıldığını sizlere göstermiştim. İğnemi otuz beş tane doluyorum. Hemen bunu da buraya eklemek istiyorum tohumumu. Tohumun içine batırıp boş zürafaya batırıyorum. Tohumun içine batırıp iğnemi aşağıya doğru göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Evet, bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde de göstereyim size güzel, çok gösterişli modelimi. Üç renkten oluşuyor modeli. Bunu da göstereyim. Bir sonraki videom, videomda buluşmak umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.